Herkese merhaba. Ruhunu koruyan maliyeci yine yollarda. Hem de ne yollarda. Sabah 5'te yola düştük. Ama gezme deyince bizim için saat önemli değil. Bugünkü rotamız Mersin. Mersin'e doğru gidiyoruz. Bakalım orada nereleri keşfedeceğiz. Evet, Mersin gezimiz için Çukurova Havalimanı'na iniş yaptık. Saat 8 civarında. Para çekiyoruz lazım olacak haliyle. Bir de araç kiraladık Avis'ten. Onun işlemleri için gideceğiz ve aracımızı alacağız. Tarsus'a doğru ilerleyeceğiz. Planımız böyle. Tarsus'ta bir kahvaltı yapacağız diye düşünüyoruz. Takipte kalın. Evet, kiraladığımız araç bu. Bununla bugün Mersin, Tarsus ve Silifke civarı gezmeyi düşünüyoruz. Umarım sorunsuz bir yolculuk olur. Evet, kiralık aracımıza bindik. Tarsus Şelalesi'ne kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Şelale manzarasıyla bir kahvaltı yapmayı planlıyoruz inşallah. Mersin yolları şöyle. Evet arkadaşlar, Tarsus'tayız. Öncelikle Tarsus'un doğal güzelliği olan Tarsus Şelalesi'ne geldik. Buranın kıyısında bir yerde eğer beğenirsek bir kahvaltı yapmayı düşünüyoruz. Şelale şu tarafta, şu tarafa doğru yürüyeceğiz. Daha sonra Tarsus'un 7000 yıllık tarihi geçmişi varmış. Bu geçmişle ilgili bazı özellikle yerleri ziyaret edeceğiz. Gidelim bakalım şelale girişine doğru. Şuraya doğru ilerleyeceğiz. Büyük bir şelale beklemeyin. Küçük bir şelale. Ama suyu rengi güzel. Arkadaşlar, halk edebiyatımızın büyük şairi Karacaoğlan 17. yüzyılda burada Çukurova'da yaşadığı kesinmiş. O yüzden buraya heykelini yapmışlar. Evet, Tarsus'un küçük ama tatlı şelalesinin manzarasına doğru ilerliyorum. İşte şelale biraz <laughs> küçük bir şelale.
Hayır, şuralardan akıyordur ya.
Zannedersem şuralardan da akıyormuş da şu anda. Ama güzel görünüyor yine de taşlar ve taşların arasından akan su. Rengi falan güzel. Eskiden bu kayalıklardan su akıyormuş ve o zaman gerçekten şelale gibi görünüyormuş. Ama şimdi su azalmış, bu şekilde kalmış. Şelalenin kenarındaki yerleri kahvaltı için beğenmedik. Bu yöreye özgü, Adana'ya özgü börek yiyeceğiz. Börekçide oturduk. Şöyle börekleri göstereyim. Çok güzel görünüyor.
Peynirli börek.
Tarsus'taki Atatürk treni. 1923 ve 1926 bir de 1938 tarihlerinde Atatürk'ün Tarsus'a gelişleri anısına olan bu tren. Evet, Tarsus sadece bizim için değil, Hristiyanlar için de çok önemli bir yer. Çünkü burada çok önemli Hristiyan figürlerinden biri Saint Paul doğmuş ve yaşamış, yaşadığı yer. Burada da Saint Paul'un kuyusu var. Şimdi orayı gezeceğiz. Oraya doğru gidiyorum. Aynı zamanda bunlar da tarihi Tarsus evleri. Bu şekilde bir görüntüsü var. Saint Paul kuyusuna girecektik ama bir kalabalık giriş yaptığı için biz rotamızı çevirdik. Önce Tarsus Müzesi'ni gezeceğiz. Ondan sonra tekrar kuyuya döneceğiz. Aracımız orada zaten. Evet, Tarsus Müzesi'nin girişi ve içi, ilerliyoruz böyle. Vay, Tarsus Zeytin Pazar mozaikmiş. Zeytin Pazarı. Evet, Tarsus çok eski bir medeniyet olduğunu söylemiştik ve bir sürü uygarlığa da ev sahipliği yapmış. Bunu şöyle hızlı müze turumuzdan da görebilirsiniz. Şurada mamut dişleri var. Gördüğünüz gibi Osmanlı İmparatorluğu, Bizans İmparatorluğu, ondan sonra işte Kalkolitik Çağ, bir sürü yaşam belirtileri var burada. Paleolitik çağdaki Tarsuslu adam. <laughs> Bu da kadın. Hızlıca şöyle bir bölümünü daha göstereyim. Mehmet dedi ki özellikle buradan sağa dönmelisin. Ne göreceksin diye. Oo. Ashab-ı Keyfi 7 uyuyanlar mağarası burası ya. Bunun temsili. Çok duygulandım ama. Evet. Danyal levhası. Bu neymiş?
Danyal peygamber tüm dinler tarafından, semavi dinler tarafından kutsal kabul edilen bir peygamber. Zamanın hükümdarı tarafından aslanlı kuyuya atılıyor. Burada onu temsil ediyor. Ortada bir insan figürü, yanlarda şurası kırılmış aslanlar var ama saldırmıyorlar ona. Yukarıda da iki tane insan başı ışıklar çıkmış kafalarından, galiba onu koruyan melekler olabilir temsilen.
Onu simgeliyor.
Çok güzel müzeymiş. Gerçekten buraya uğrarsanız Tarsus Müzesi'ni gezmeden geçmeyin. Benim beklentimin de üzerinde çıktı. Çok güzel bir müze. Her yeri çekmedim. Çünkü gelin gezin. Evet, sonunda Aziz Paulus kuyusuna geldik. Kuyuyu göstereceğim size. Burası bayağı inanç, turizm bakımından turist alıyormuş Hristiyanlar tarafından. Aziz Paulus söylediğim gibi Hristiyanlar için önemli bir figür. Hazreti İsa'nın son yemeğini yediği havarilerinden olduğu söyleniyor. Kuyuda şöyle bir özelliği var kuyunun da. İşte şu gördüğünüz yerde Kleopatra Kapısı olarak geçiyor. Roma döneminden kalma bir eser. Evet, şimdi Taşkuyu Mağarası ve Ashab-ı Keyf Mağarası'na doğru ilerliyoruz. Oraları keşfedeceğiz. Ashab-ı Keyf Mağarası açık mı değil mi tam emin değiliz ama Taşkuyu Mağarası açıkmış. Şöyle de bir yolu var, çok güzel. Evet, Taşkuyu Mağarası'na geldik. Şimdi şuradan içeriye girip mağarayı keşfedeceğiz. Evet, Taşkuyu Mağarası'na girdik gerçekten. Bu bölge karstik bir bölge olduğu için mağaralar çok fazla var. Girer girmez hemen o serinliği hissettik tabii. Evet, sarkıtlar ve dikitler muazzam. Gerçekten bilmiyorum kameraya yansıyor mu ama çok güzel görünüyor içerisi. İşte şurası şahane görünüyor.
Evet.
Şu taşın parlaklığını, rengini görebiliyor musunuz bilmiyorum ama muhteşem görünüyor. Güzel şurası da ya. Gerçekten hayran kaldım. Mağara gerçekten labirent gibi. Git git bitmiyor. Bayağı da büyük bir mağara. Şurada sarkıtla dikit birleşmiş işte. Bunun adı ne oluyordu? Sütun mu oluyordu? Bilgimi bağışlayın, doğrudur inşallah. Burada da farklı renkte bir oluşum var. Gerçekten mağaranın her alanına hayran kaldım yani. Şimdi de Ashab-ı Keyf'e geldik. Şu minarenin büyüklüğüne bakar mısınız? Eshab-ı Keyf Camii. İşte Ashab-ı Keyf mağarasına buradan iniliyor.
Çık gel. Gel. Gel.
Şöyle.
Şimdi buraya özgü limonlu dondurma. Mehmet Bey tadım yapıyor. Beğendiniz mi? Eski şey dondurmalarına benziyor.
Evet.
Dondurma değil, buzlaş gibi biraz. Değil mi?
Hı hı.
Bakayım bir de ben tadına. Evet arkadaşlar, Mersin'in meşhur doğal oluşum cennet ve cehennem obruklarına geldik. Burada bir de Astım mağarası varmış. Onu da gezer miyiz bilmiyorum ama şimdi cennet ve cehennem obruklarına geçeceğiz. Bu arada buradan manzara muhteşem görünüyor. Yoldan da çilek aldık. Çilekler de çok güzel görünüyor. Tadına da baktık. Çok lezzetliydi. Şöyle göstereyim size. İşte. Şimdi bunları yıkayıp afiyetle yemeyi düşünüyoruz. Evet, şimdi buradan giriş yapacağız o. Müze kart geçmiyor diye düşünmüştük ama müze kart geçiyormuş. Şöyle giriş yapacağız. Öncelikle cehennem obruğundan başlıyoruz. O da şöyle yukarıya tırmanacağız. Cehennem obruğuna cam teras yapmışlar. Cam terastan rahatça görünüyormuş. Öyle çıkacağız zannedersem şuraya. Yükseğe doğru. Şurası cennet obruğu. Onu da asansörle aşağı ineceğiz birazdan. Evet, cehennem obruğunun cam terası. Ben de heyecanlıyım. İlk defa göreceğim. Şöyle. Wow, bayağı derin. Oo, çok güzel. Gerçekten çok güzelmiş. Çok derin. Evet. Cennet obruğuna doğru inerken 462 basamak varmış ve çıkışta asansör kullanabiliyoruz ama inişte kullanamıyormuşuz. O yüzden Mehmet kocam daha önce gördüğü için inmek istemedi. Ben iniyorum çünkü çıkışta asansöre binerim diye düşünerek iniyorum. Basamaklar var. Bu basamaklardan aşağı iniyorsunuz işte. 462 basamak. Ama inebiliriz bence, sorun yok.
Şöyle. Peki neden obruğun bu kadar altına iniyoruz? Çünkü bu obruğun en dibinde bir mağara var. Bu mağara daha önce Hristiyanlar tarafından kilise olarak kullanılmış. Orayı göreceğiz ve mağarayı göreceğiz. O yüzden ilerliyorum. Şöyle bayağı indim zaten. Yarısından çoğunun bittiğini umut ediyorum. Evet. Obruk böyle görünüyor ve buradan daha da aşağıya iniliyor. Ama ben aşağıya iner miyim, inmez miyim? Çok kararsızım. Bir macera buralara kadar indim. Gördüğünüz yere inip esas mağara oradan başlıyormuş ve oradan sonra düz bir yol var mı? Gideyim mi, gitmeyeyim mi? Evet. Cennet obruğunu orada bırakıp <laughs> Silifke'ye geldik. Silifke Kalesi'ne çıkacaktık ama kale kapalıymış, tadilattaymış. Şöyle Göksu Nehri'nin yanına geldik işte. Silifke'nin ortasından Göksu Nehri geçiyor. Kale de orada zaten görüyorsunuz. Evet. Mersin'in meşhur Kız Kalesi şu anda tam karşımda gösteriyorum. Kaleye şöyle teknelerle gidebiliyorsunuz ve gezebiliyormuşsunuz. Ama bizim şu an vaktimiz yok olmadığı için gitmiyoruz. Buradan görüntüsü de çok güzel. Manzaranın tadını çıkaracağız. Evet, gezdik, gördük, eğlendik. Sonunda da ne oldu? Acıktık. Peki Mersin'de ne yenir? Tantuni. Şimdi neredeyiz biz? Hasan Usta Tantuni'deyiz. İkişer tane et tantunimizi söyledik. Şöyle salatalar geldi. Şu ilginç. Bizim mor lahananın üzerine yoğurdu yapmışlar. Güzel görünüyor, bir tadına bakalım. Evet, tantunilerimiz de geldi ikişer tane. Mehmet Bey, tadacak mısın tantuniyi?
Güzel ya, ben tattım da.
Daha önce tattım da hani takipçilerim de görsün diye. Limon sıkılıyor. Şöyle güzelce. Tadım işleri Mehmet'te biliyorsunuz. <clears throat>
Sıcak hava ya.
Nasıl? Ağzım sulandı. Ağzım sulandı. Ben de dalacağım tantuniyi.
Bu arada canı isteyen olursa ısmarlayacağım. Arkadaşlar tantunimizi de yedik, karnımız doydu. Gayet güzel. Kerebiç yiyeceğim şimdi. Mehmet ayrıldı. Bir yere gitmesi gerekiyordu. Ben de o sırada sahile ineceğim. Bir dolaşacağım. Ama burayla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Mersin çok güzel. Gerçekten özellikle Erdemli, Narlıkuyu o tarafları çok beğendim. Ama bazı hiç hoşuma gitmeyen şeyler oldu. Bir kere şoförler hiç kural tanımıyor. Sürekli sağdan soldan çıkıyor. Trafik kurallarını hiç, hiç sallamıyorlar. Sonra yoldan karşıya geçeceğiz. Mesela yaya geçidi asla yol vermiyorlar. Yaya geçidi onlar için hiç önemli değil. Yani gösteriyorum yaya geçidi çünkü çok hızlı geliyorlar. Önüne atlayamam da yani. Durmuyorlar ya. Yaya geçidinde durmamak nedir yani? Çok ilginç geldi bana. Ya trafikte çok tehlikeli araç kullanıyorlar. Sağdan soldan ve dikkat etmiyorlar. Yani bu biraz burada yaşayanlar için stres konusu ya, alışmışlar belki, bilmiyorum. Ama onun dışında gerçekten güzel yaşanılacak bir yermiş gibi duruyor. Bilmiyorum, kozmopolit yapısı, burada insan yaşarken demografik yapı da önemli. Ama bana öyle geldi yani. Evet, Mersin sahiline indim. Burada Mersin Müzesi var. Bir de arkada Muğdat Camii. Bayağı bir minaresi olan bir cami var. Çok güzel görünüyor. Ama ben şöyle sahile ineceğim ve oradan biraz yürüyüş yapacağım. Evet, Mersin sahil çok keyifli. Bu bantta yürümek gerçekten keyifli. Şurada açık hava müzesi var. Bir uçak görüyorum. Buradan yürüyüş yapmak keyifli. Hava da güzel. Biraz yürüdüm, oturuyorum. Şurada bir kafe var. Oraya kerebiç var mı diye soracağım. Ama burada yokmuş galiba, bir üst caddedeymiş. Evet arkadaşlar, Mersin gezimiz böylelikle sonlandı. Havalimanındayız. 22.40'da uçağımız var. İzmir'e geri dönüyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenirseniz bir de abone olursanız çok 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 sevinirim. Görüşürüz.